Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni telefon aldım. Arka planı falan aynı yapmak biraz uzun sürdü ama olsun. Yine de yeni bir telefon aldım arkadaşlar. iPhone on üç. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Play Store. Play Store'a giriyorsunuz. iPhone yazıyorsunuz ve en başta iPhone on bire falan ne yapacaksınız arkadaşlar? Gelin iPhone on üçe tıklayın. Açın yani ellerine sa- sağlık. Neden iPhone al- alırsınız ki yani? Gidiyorsunuz, indiriyorsunuz. Yani illa zengin diyeceksiniz. Yani bildiğiniz arkadaşlar iPhone oluyor telefon yani buradan bile. Ben birazdan şu yukarısını da iPhone'a çevireceğim arkadaşlar. Şu an çevirmemi göreceksiniz birazdan. Şuradan ha, girelim. iPhone yazalım. Şunu açalım. Şuradan kontrol merkezi. İzin ver yapıyoruz. Evet. Ben şuradan çıkayım. Böyle biraz arkadaşlar fazla şey çıkıyor. Reklam. Bunların hepsini artırıyoruz. Şöyle çok fazla arkadaşlar. Yani her girdiğinizde bir reklam çıkıyor ama değer yani bence arkadaşlar. Gidin e, en az on dakikanızı bu videoları ayırsanız bile bence yani yine de şey arkadaşlar. Bence arkadaşlar değer yani. Eğer iPhone'unuz yoksa indirin yani. Ne diyeyim oğlum başka yani. İndirin. Şunu da indireyim ben. Arkadaşlar yani bu kadar indirin. Alın size beleş iPhone'da. Neden gidip kendinize iPhone alıyorsunuz? Hı? Yani illa zenginim diyorsunuz, gidin gerçek iPhone alın. Ama arkadaşlar zaten şu an hiçbir yerden de iPhone alamazsınız. iPhone alamazsınız. Neden? Çünkü karantinadayız. Ha, isim ver, isim. Dur lan, isim ver yapacağım şimdi. Hem bu uygulamayı kazanmak istiyorsanız tamam kardeşim. Gördüğünüz gibi.
Hop. Gördüğünüz gibi burada bakabilirsiniz şeylerinize. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu kadar yani. İsterseniz arkadaşlarınıza şaka amaçlı kullanabilirsiniz. Mesela